Allah'ıma inandığım gibi kendisine de inanıyorum. Sezgin kardeşime de başarılar diliyorum. yirmi birinci yüzyılda çağdaş demokrasilerde etnik köken üzerinden siyaset yapılmasını Türkiye Değişim Partisi olarak doğru bulmayız. Bu ortamda bir insanın Alevi kökenli olması, Sünni kökenli olması, Müsevi kökenli olmasının hiçbir önemi yok. Önemli olan o adam dürüst adam mı, becerikli adam mı, yetenekli adam mı? Türkiye Değişim Partisi olarak ona bakarız. Öyle insan var ki Alevi kökenli baş tacı. Öyle insan var ki Sünni kökenli baş tacı. Ama öyle insan var ki bakıyorsunuz ki etnik köken üzerinden kim siyaset yapmaya çalışıyorsa Türkiye'mize doğru şeyler yapmıyor. Etnik köken üzerinden siyaset yapılmasını doğru bulmayız. Bir insanın Alevi kökenli olması, Sünni kökenli olması kendi elinde olan bir olay değil. Bu Rabbimiz tarafından bize verilen görev. Türkiye Değişim Partisi olarak cemevleri de bizim, camiler de bizim. Türkiye Değişim Partisi olarak Muharrem ayı da bizim, Ramazan ayı da bizim. Biz insanların etnik kökenlerine göre siyaset yapmayı, siyaset yapılmasını doğru bulmayız. İnsanların etnik kökenleri ne olursa olsun Türkiye Değişim Partisi olarak o insanın toplumsal barışa önem veriyor mu, vermiyor mu biz ona bakarız. Etnik köken üzerinden siyaset yapılmasını zinhar reddederiz. Siyasetin e, diplomatik yanını yapmak lazım. Mesela bir masa kuruldu. O masa kurulmadan perde arkasında kurmaylar konuşmalı. Her şey bitmeli. Ondan sonra o masalar kurulmalı ve orada aday da açıklanmalı. Ve o aday da açıklanırken beş milyon on milyon yurttaşımızla beraber açıklanmalı. Yani şu andaki masa muhalefete düşmüştür. İktidarın oyununa gelmiştir. Şu anki masa iktidarın ekmeğine yağ çalmaktan başka bir şey yapmıyor. Bir yıldan beri Türkiye ne konuşuluyor? Altılı masalar ne zaman toplanacak? Nasıl toplanacak? Toplanıyorlar. Kim nereye gidecek? Nasıl gelecek? Kim nereye seçilecek? Nasıl olacak? Bunlar konuşuluyor. Biz şu anda Türkiye iki ittifaka mahkum değildir. Siyasi partiler kendi arasında işbirliği ve güç birliği mutlaka yapmalıdır. Şunu da bilmenizi istiyorum ki bizim bu konudaki görüşmelerimiz de yoğun devam ediyor.
Pazartesi günü Ankara'da yine çok değerli görüşmeler yapacağız. Ama bunları kamuoyuyla ne zaman paylaşacağız? Bütün konularda anlaşma olduğu zaman bunları paylaşacağız. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'de şu anda iki tane kurulan yeni partinin grafiği yükseliyor. Bir tanesi Türkiye Değişim Partisi, bir tanesi de Yeniden Refah Partisi. Ben sokağa çıktığım zaman iki siyasi partinin güçlendiğini ve milletimizde teveccüh gördüğünü görüyorum.